İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 15 Şubat 2024 Perşembe. Ana haber bültenimiz başlıyor. AK Parti Genel Merkezi tarafından Felahiye ve Yahyalı ilçelerine yeni ilçe başkanları atandı.
3 Şubat günü AK Parti'nin Felahiye ve Yahyalı ilçe başkanları istifa etmişti. Kayseri'ye gelen AK Parti Teşkilat Başkanı Erkan Kandemir, boşalan ilçe başkanlıkları için yeni görevlendirmeler yaptı. Buna göre Ali Tamirci'nin istifa ettiği AK Parti Felahiye İlçe Başkanlığı'na AK Parti Genel Merkezi tarafından vekaleten Halit Abul atandı. Atamayla ilgili değerlendirmelerde bulunan İl Başkanı Fatih Üzüm, Genel Merkezimizin takdirleriyle vekaleten Felahiye İlçe Başkanı olarak atanan Halit Abul, başkanımıza yeni görevinde başarılar diliyorum dedi. Esat Türkmenoğlu'nun istifa ettiği AK Parti Yahyalı İlçe Başkanlığı ise Adem Sarıçiçek atandı. İl Başkanı Üzüm atanmayla ilgili yaptığı açıklamada Yahyalı İlçe Başkanı olarak atanan Adem Sarıçiçek Başkanımıza yeni görevinde başarılar diliyor, ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum dedi.
CHP Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin, Erzincan'da yaşanan felakete örnek göstererek Develi'de altın taraması yapan Öksüt Madencilikle alakalı yetkililere çeşitli sorular yöneltti.
Resmi rakamlara göre 900 üzerinde ama sayının daha fazla olduğunu bile zaten ifade edilmeye başlandı.
CHP Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin, Erzincan'da yaşanan büyük felaketi örnek göstererek Develi'de altın araması yapan Öksüt Madenciliği hedef aldı.
Kader olmamalı. Ve toplum olarak da biz deprem bölgesinde olduğumuz için depreme hazırlıklı yaşamak zorundayız.
Türkiye'de her konuda yeterli tedbirlerin alınmadığını ve felaketle karşılaşıldığında kader olarak geçiştirilmeye çalışıldığını söyleyen Başkan Keskin, yetkililerin kamuoyunu gerekli tedbirleri alıyoruz veya korkulacak bir durum yok gibi cümlelerle kandırıldığını ifade etti.
Eğer depreme hazırlıklı yaşamazsak, işte o ünlü George Hitler'in söylediği, depremci Hitler'in söylediği, deprem öldürmez, bina öldürür gerçeğiyle karşı karşıya kalırız.
Bir süre önce Develi'deki siyanürlü altın araması yapan Öksüt Madencilikle alakalı çeşitli açıklamalarını hatırlatan Keskin, ne firma yetkililerinden ne devlet kurumlarından kamuoyunu aydınlatacak herhangi bir açıklama gelmediğini söyledi.
Ve bir yıl önce biliyorsunuz hepimiz bu acı olayı yaşadık. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi olarak en kısa sürede zaten depremle ilgili odaların hazırlamış olduğu raporlar ve benzer şehrimizle ilgili yapılacak çalışmaları sizlerle zaten paylaşacağız.
Erzincan için oluşturulan komisyonun Öksüt Madencilik içinde devreye girmesi adına talepte bulunabileceğini ifade eden Keskin yetkililere şu soruları yöneltti.
Felaket tellallığı yapmak istemiyoruz ama Kayseri maalesef deprem bölgesi.
Bu firma koruma altına mı alındı?
Bir süre önce Kayseri'de yüksek şiddette deprem olmayacağı değerli bilim adamlarınca ifade edilirken ve sarsıntıların da artması, stresle birlikte büyümesiyle birlikte bu sefer Kayseri'de 7 şiddetinde depremlerden bilim adamlarınca bahsedilmeye başladı.
Bu firma bazı yerlere sponsor ve yardımlarda bulunup bunun karşılığında dokunulmazlık mı aldı? Yetkililer neden susuyorlar? Bu yardım ve sponsorluklardan haberleri var mı? Kamuoyundan saklanan siyanürün çevreye ve içme suyuna karışma olasılığı var mı? Ayrıca Öksüt firmasının saha genişlemesine kimler onay verdi?
İYİ Parti Melikgazi Belediye Başkan Adayı Sedat Kılınç, sosyal belediyecilik kapsamında Melik Süt Projesi'ni duyurdu.
Melik Süt Projesi.
İYİ Parti Melikgazi Belediye Başkanı Adayı Sedat Kılınç, sosyal sorumluluğa dayalı projelerin detaylarını paylaşmaya devam ediyor.
Vatandaşlarımızı sağlıklı süt ve süt ürünleriyle buluşturmak için melik büfeler yapacağız. 58 mahallemizde yapacağımız melik büfeler sayesinde kadın istihdamına da destek sağlayacağız.
Bu kapsamda Melik Süt Projesi'ni açıklayan Kılınç, projeyle Melikgazi'nin bütün mahallelerine kuracakları süt büfeleriyle ilçe halkını güvenli süt ürünleriyle buluşturacaklarını belirtti.
Ayrıca kuracağımız mandıra ile çiftçimizin ürettiği sütü vatandaşımıza sağlıklı bir şekilde ulaştıracağız. Melik Süt Projesi. Vatandaşlarımızı sağlıklı süt ve süt ürünleriyle buluşturmak için melik büfeler yapacağız. 58 mahallemizde yapacağımız melik büfeler sayesinde kadın istihdamına da destek sağlayacağız. Ayrıca kuracağımız mandıra ile çiftçimizin ürettiği sütü vatandaşımıza sağlıklı bir şekilde ulaştıracağız. Melik kart sahiplerine ise her gün 1 litre sağlıklı sütü ücretsiz ulaştıracağız.
Kayseri, İç Anadolu bölgesinde silahlı şiddet olaylarının en çok yaşandığı 3. il oldu. Kayseri'de 2023 yılında 24 ölümlü, 84 yaralanmalı 75 olay yaşandı.
Kayseri İç Anadolu bölgesinde silahlı şiddet olaylarının en çok yaşandığı 3. il oldu. Kayseri'de 2023 yılında 24 ölümlü, 84 yaralanmalı 75 olay yaşandı. Umut Vakfı 2023 yılında yaşanan silahlı şiddet olaylarının haritasını çıkardı. Buna göre Kayseri İç Anadolu'da 2023 yılında en çok silahlı şiddet olaylarının gerçekleştiği 3. il oldu. Yaşanan bu durum karşısında da Umut Çınarı Kadın ve Çocuk Koruma Derneği Başkanı Ümit Özer yazılı bir açıklama yaparak duruma tepki gösterdi. Başkan Özer yaptığı açıklamada şiddetin her geçen gün büyüdüğüne dikkat çekti. Türkiye genelinde son 10 yılda meydana gelen 34 binden fazla silahlı şiddet olayında 21.434 kişinin öldüğü, 31.207'nin de yaralandığını sözlerine ekleyen Özer, bireysel silahlanma ile birlikte şiddetin hayatın her alanında yaşamı tehdit ettiğini belirtti. Ekonomik sıkıntıların da etkisiyle artan sorunlar insanları çaresizliğe, kaosa, çıkmaza, şiddete sürüklüyor. Ne yazık ki toplumsal huzuru tehdit eden bu durum ileride acı olayları beraberinde getiriyor, diye konuşan Umut Çınarı Kadın ve Çocuk Koruma Derneği Başkanı Ümit Özer, Kayseri'nin bu kötü tablodan nasibini aldığına dikkat çekti. Umut Vakfı tarafından açıklanan haritada Kayseri'deki tehlikenin gözler önüne serildiğini belirten Özer, kadınlar, çocuklar, canlar korkunun şiddetin gölgesinde yaşıyor. Bu konuda adım atması gerekenlerin yaşananlara seyirci kalmaması için herkese ama herkese artık sessiz kalmak değil, güçlü şekilde ses çıkarmak düşüyor dedi. Ve vatandaşlara şu çağrıda bulundu. Geleceğimize, huzurumuza sahip çıkmak, daha fazla umudu yeşertmek için umutların yok edilmesine seyirci kalma, şiddete, bireysel silahlanmaya, haksızlıklara hep birlikte dur diyelim. Gelin birlikte mücadele edelim.
Yeşilhisar'da 200 konutluk kentsel dönüşüm projesinin üstüne 236 konutluk TOKİ projesi de eklenerek 450 konut inşa ediliyor.
Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesinde belediye tarafından yapılan kentsel dönüşüm ve TOKİ projeleri devam ediyor. Projeler kapsamında 200 konutluk kentsel dönüşüm projesi ve 236 konutluk TOKİ projesiyle toplamda 450 konut hayata geçiriliyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan, ilçedeki konut ihtiyacının çözüldüğünü kaydetti.
200 konutluk kentsel dönüşüm çalışmaları, 200 konutluk kentsel dönüşüm çalışmalarımızla, ayrıca 236 konutluk TOKİ projemizle toplamda 450 konutluk çalışmayla Yeşilhisar'ımızın konut ihtiyacını da çözüyoruz inşallah.
Kaski, Karpuz Sekisi mahallesinde yılda 4,5 milyon TL değerinde elektrik enerjisi üretecek olan güneş enerji santralini işletmeye aldı.
Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan güneş enerji sistemi projeleriyle enerji bağımlılığından kurtulmak ve tasarruf elde etmek için KASKİ tarafından şehrin birçok noktasında GES projeleri çoğalıyor. Daha önce elektrik üretimi sağlayacak olan Kayseri İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi Güneş Enerji Santrali'ni işletmeye alan KASKİ, yeni GES projeleriyle geleceğe katkı sağlamaya devam ediyor. Hayata geçirilen GES projeleri sayesinde önemli ölçüde tasarruf yapılabilecek. Hacılar ilçesi Karpuz Sekisi mahallesinde 10.000 metrekare alanda çalışmalara başlanan GES projesinde trafo, panel, kablo, kamera ve aydınlatma montajlar titizlikle tamamlanarak 18.944.301 TL'ye mal edildi. Tesis faaliyete geçerek elektrik üretmeye de başladı. Tesis sayesinde yılda 4 milyon TL değerinde elektrik üretimi gerçekleşmesi hedefleniyor.
Kayseri Osman Yücesan İlkokulu'nda sınıf öğretmenliği yapan Şule Yüksel, her sabah öğrencilerini ders öncesi müzik ve dans eşliğinde motive ediyor. Kayseri Osman Yücesan İlkokulu'nda sınıf öğretmenliği yapan Şule Yüksel her sabah ders öncesinde müzik eşliğinde öğrencilerle dans ediyor. Öğrenciler hem motive oluyor hem de sabah sporunu yapıyor. Şule öğretmenin büyük örnek teşkil edecek bu davranışında öğrenciler okullarına sıkı sıkı bağlanıyor.
Bu esasen Milli Eğitim Bakanlığımızın temel eğitim kurumlarında öğrencilerimizin derse başlamadan önce sağlıklı yaşam becerilerini kazandırmak amacıyla başlatmış olduğu kültür fizik etkinliği. Buna ilaveten ben öğrenci motivasyonunu artırmak, dikkat çekici hale getirmek için müzikle birlikte yapıyorum. Çocuklar da bunu gerçekten çok seviyorlar. Sağlıklı yaşam becerilerini kazandırmak, derslere olan ilgilerini, Okul sevgisini artırmak amacıyla yürütmüş olduğumuz bu çalışma gerçekten de amacına ulaşıyor. İçimden geldiği gibi yapıyorum aslında, doğal halim olarak yapıyorum. Zaten müzik ve dans benim hayatımın içinde de olan bir parça. Bunu meslek hayatımla, öğretmenlikle birlikte birleştirince sanırım daha böyle coşkulu oluyor, daha böyle öğrencilerin dikkatini çekiyor. Çünkü öğrencilerin gözünde öğretmen her şey demek. Bir anne babadan sonra hayatlarına şekil veren en önemli insandır öğretmen. Öğretmenlerini bu şekilde görmek onları da gerçekten mutlu etmekte. Okula daha coşkulu bir şekilde isteyerek gelmekteler. Bu da bizleri mutlu etmekte.
KocaSinan Belediyesi tarafından Erkilet Arabidin projesi kapsamında restorasyon çalışmaları tamamlanan Arabidin Mescidi açılışa gün sayıyor. KocaSinan Belediyesi tarafından Erkilet Arabidin projesi kapsamında restorasyon çalışmaları tamamlanan Arabidin Mescidi açılışa hazırlanıyor. Tarihi Erkilet'i gün yüzüne çıkarmak için yürütülen ilk çalışmayı tamamladıklarına dikkat çeken Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kadim Erkilet dokusunu yeniden hem Kayseri'ye hem de Türkiye'ye bir kültür hazinesi olarak kazandırıyoruz ifadelerini kullandı.
Burada kadim bir geçmiş olan, yıllarca yaşanmış olan bir bölge ve biz bu Erkilet Arabıdın bölgesini yeniden ayağa kaldırabilmek ve bizim bir kültür hazinemiz olarak şehrimize kazandırmak için yapmış olduğumuz çalışmaların bir aşaması arkamda gördüğünüz Arabıdın Mescidi. Bu mescidin restorasyonu, yeniden yapılanması, yeniden ayağa kaldırılması artık işin son aşamasındayız. Erkilet'in Arabıdın Mescidi bu projemizin bir parçası olarak ayağa kalkmış, hizmete girmiş olacak. Nihai olarak buradaki Arabıdın bölgesinin eski yaşanmışlığıyla, sokaklarıyla bir mahalle olarak yeniden ayağa kaldırılması için taş evleriyle, kuru yapım sistemiyle, taş duvarlarıyla bir mahalle olarak eski görüntüsüyle yeniden ayağa kaldırılması için çalışıyoruz. Tabii ki uzun soluklu bir iş. Akşamdan sabaha yapılacak bir süreç değil. Özellikle eski yapıların yeniden ayağa kaldırılabilmesi zaman istiyor. Mevcut yapıların restorasyonu, projelendirilmesi, aslına uygun bir şekilde projelerin ortaya çıkartılması ve bu projelere uygun bir şekilde yeniden hayat verilmesi. Bu noktada da bayağı bir emek sarf ediyoruz ama Allah nasip ederse inşallah bu Erkilet'in kadim Erkilet dokusunu, Arabıdın dokusunu yeniden şehrin kültür hazinesine kazandırmış olacağız.
Efendim spor haberlerimizde devam ediyoruz.
Kayserispor'un İranlı milli futbolcusundan kötü haber geldi. Hüseyin'i uzun süre forma giyemeyecek.
Kayserispor'un İranlı futbolcusu Majid Hüseyni'den kötü haber var. Asya Kupası için ülke milli takımına giden ve 23 Ocak'ta oynanan İran-Hong Kong maçının 65. dakikasında sakatlanarak çıkan Majid Hüseyni'nin sakatlığı ciddi. Asya Kupası sonrasında Kayseri'ye gelerek takıma katılan defans oyuncusunun ayak bileğindeki sakatlığın geçmediği ve 2-3 maç daha takımındaki yerini alamayacağı öğrenildi. Ameliyat olması da gündemde olan Hüseyin'i eğer bıçak altına yatarsa sezonu dahi kapatma riskiyle karşı karşıya.
Türkiye Futbol Federasyonu aralarında Kayserispor'un da bulunduğu 3 futbol kulübüne maçları oynadıkları statların zemin bakımı yapılması yönünde talimat verdi.
Türkiye Futbol Federasyonu aralarında Kayserispor'un da bulunduğu 3 Süper Lig takımına ciddi uyarılarda bulundu. Futbol Federasyonu saha zeminleri bozuk olan Ankaragücü, Kayserispor ve Rizespor'a stadyum zeminlerinin bakımlarının hızlandırılması, aksi halde müsabaka oynanmasına kapatılacağı bildirildi. Kayserispor Kulübü RHG Enertürk Enerji Stadı'nın zemininin düzeltilmesi noktasında çalışmalara başladı. Bu hafta deplasmanda Başakşehir'e konuk olacak Kayserispor önümüzdeki hafta sahasında Ankaragücü'yle karşılaşacak. Sarı Kırmızılı Kulüp o tarihe kadar stat zeminini istenilen düzeye getirebilmek için çaba sarf edecek.
Kayseri 1. Amatör Küme B grubunda mücadele veren Özvatan Spor son hafta maçını kazanıp şampiyon olmak arzusunda. Özvatan Spor'la Palas Spor arasında oynanacak müsabaka Pazar günü ETV Kayseri ekranlarından canlı yayınlanacak.
Kayseri 1. Amatör Küme B grubunda son hafta maçları oynanacak. Grup lideri Özvatan Spor son hafta maçında Palas Spor'la karşılaşacak. Kırmızı Siyahlılar bu müsabakadan beraberlik veya galibiyetle ayrılması halinde grup şampiyonu olarak Süper Amatör Küme vizesi alacak. Geride kalan 15 haftada 11 galibiyet, 1 beraberlik, 3 yenilgi alarak 34 puan toplayan ve grup liderliği koltuğunda bulunan Özvatan Spor'un son hafta oynayacağı Palas Spor maçı ETV Kayseri ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Pazar günü Argıncık Stadında oynanacak maç saat 11'de başlayacak.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.